Where'd you find this?
I can pull up in that judo. My feet fly kicks, I know judo.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı, yemesin lahanayı. Yerin altında beni bul bul, ona bum bum, bana gene durdur. Bana taktik cool mu durdum, peşinde koştum, arabanı vurdur. Genizde lokmayım abicim, takılırım boğazına bir kadının peşinde koşuyorum. Bu gazla ara gazı veriyorum, açılın. Redline kesicide akarım. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı, yemesin lahanayı.
Hepinize yeniden merhabalar değerli dostlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle yepyeni bir araç tanıtım videosu ile karşınızdayız. Ve yanımda ekip var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
He.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet. Nasılsınız?
İyi sen.
Berbat.
Yarım saattir videoya girmeye çalışıyorum.
Oğlum ya bırak.
<laughs> Arkadaşlar aracımız BMW E36 CABRİO M3 paket. Araç çok hoştur, çok iyidir ama banana modeli.
Ama bana ne?
Ha, o modelden Dapper. Aracımız çok hoş. 06 GAP 25. Aracın yapımcısını bilmiyorum. Bulursam yazacağım altına. Araç full artı full. Sadece lambalar çalışmıyor. Bir de aynalarda hafif sıkıntı var. Yoksa araba roket. Evet.
Rocky.
Aynen. <laughs> Gezmeye başlayak hadi. Şu içinde göstererek.
Hadi bakalım abi.
Tanıtmayacaksın mı amına koyuyor?
He?
Tanıtmayacaksın mı arabayı?
Anlatıyoruz işte gezerken aracın içinde işte multimedyası var. Askılıkta işte ne yazıyor lan orada?
Allah.
Sparko yazıyor.
Neyse tamam.
Beygirli.
Ne Sparko yaz.
Hadi tamam.
Değişik bir şeyler yaz. Hadi Asım çık önüme, niye kapatıyorsun lan?
<laughs> Bak şimdi iyi izle bak. <laughs> Demiştim ben.
Ya siktirin gidin ya.
Bak şimdi iyi izle iyi izle. Bak Mahmut iyi izle şimdi kanka.
Dur bekle bekle, arabanın tamponu düştü, dur.
<laughs> Arabanın poposu yamuldu.
Beyler. Memo abi.
Tamam dur.
Bak şimdi iyi izle bak. Mahmut hani sabah yaşadığımız olay var ya kanki. <laughs> Aynısı.
Oğlum buranın çıkışı nereden lan? <laughs> Ha siktir Serkan, senin yapacağın işi sikeyim ya.
Solda abi.
Amına koyayım ben buradan.
Asım çık Asım.
Durun lan ben çıkacağım. Aha çıktım ben. Tamam ben çıktım.
Ben de çıktım abi.
Ben de çıktım.
Ben kaldım abi. Yardım edin.
Sen gelme.
Etmeyin lan, bırakın gebersin orada.
Suri Suri. Suri Suri.
Esat Esat bum bum. Arkadaşlar hedef 40 like. Millet gidiyor.
Oğlum ben bir an bin falan diyecek sandım lan.
<laughs>
Bu <laughs> bak dur dur dur. Bu videoya 1000 like gelse Memo abi facecam'li video atacak.
Tamam mı Memo abi?
<clears throat> Bu ne anlamadım.
Bu videoya 1000 like gelirse abi sen facecam'li video koyacaksın.
Hı. O ne lan?
Kamera açacağım bize.
Tamam söz.
Gelmeyeceğini biliyor ya, söz diyor.
Hile yapmamız lazım ama.
Yemin ediyorum yok. Ondan değil. Gelsin kız da getirip oynatacağım burada söz.
<laughs>
Tamam tamam. Vallahi ben bunu 1000 like yaptıracağım.
Yemin ediyorum.
Millet sabunu peçete hazırlayın.
Tamam.
<laughs>
Harbiden yeter ki 1000 like gelsin yani. Başka hiçbir şey yok.
Uf, Seko ne girdin arabanın.
Ya al işte bak al. Hadi ben gidiyorum amına koyayım oraya kasis mi koyulur ya? Ya okul yok bir şey yok. Adam kasis koyuyor ya.
Oha, ne oluyor lan? Seko izleyiciyi geçti. Seko ne yapıyorsun?
Ya fail'e bak ama. Bak.
Seko yetiş bize.
Tamam tamam biz devam.
Neredesin, gelip alalım seni.
Pitteyim abi.
Şşt yavru alayım mı seni?
Abi şeye gelsenize. Opet'e gelsenize.
Opet. Dönün.
Oba.
Vurma.
Roket geçtim ha.
Daha drak atacağız abi 4 kişi ha.
Ya nedir abi git.
Biz video çektiğimize şükrediyor, adam drak diyor ya.
Ya korktuk. Memo abi korktu.
Geçen elinize veren bendim hatırlarsanız. Ya vallahi siki...
Neredesiniz?
Geliyoruz Opet'e. Araba çok güzel kesecek. Daha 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 ediyor.
Beni bir izler misiniz? Bakın ben nerede kaldım.
Dur bakayım abi.
Bakacağım.
Ben buradan böyle girip hani bir dakika, araba bazen böyle giriyorsun tamam mı?
Aa.
Böyle yan yan gidiyor, olmadı, burada kaldı.
Dur abi gel yardıma. <laughs>
<laughs>
İlk girdiğimde buraya kadar geldi. Aha dedim tam gidecek, burada kaldı ondan sonra.
Dur abi geliyorum yardıma.
Bize Memo abi geliyor zannediyor. Aa geldi. Tamam.
<laughs> Tam kaldı.
Biliyorum dedim.
Abi iyice giriyor. <laughs>
Hayır vurma bak, vurma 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 vurma. Dur ben çıkarım buradan.
Ben nerede kaldım lan? Benim arabama kim vurdu?
Neredesiniz şimdi?
Ha, Opet'e gidiyorum abi ben.
Ha bakarsın bu şekilde denemiştim. İlk biraz bir gitti, ondan sonra tıkandı.
Serkan'ın Totosu.
Hadi göbek gelin.
Geliyoruz. Bak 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 bak. Tünele aynı Harun Taş'tan gibi gireceğim bak.
Varex düştü ama.
Çok pis kasıyor yalnız ya benim var ya.
Ananı avradını. <laughs> O kim lan? Oğlum o kim?
Ben vurdum.
Araba bu sefer yok pert.
<laughs>
Gel Memo abi 0400 kapışalım.
Oğlum arabanın aynası da çalışmıyor.
0400 diyor sanırsın haşikar kullanıyor.
Memo abi dur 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 Memo abi dur bir dur dur.
Aa Serkan kesici girdi.
Gelsin abi bir.
Tı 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 diyor.
Memo abi gel gel. Arkaya gel abi U çek gel bir.
Gelmem abi.
Beyler bir arabayı yenileyelim dur bir. Mama arkaya gitsene kanki.
Topla gelmem abi.
Gel Memo abi gel gel. Gel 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 abi gel. Şimdi beni takip et abi gel.
Sağa dön şuradan.
Oğlum orada ana var.
Gel abi gel.
Sağına soluna bak. Tam sağa yap, tam sağa yap. Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin daha. Karşıdan gelen adamı. Böyle mi dönülür ya?
Dur abi. Bas sağa doğru abi buradan.
Bu videonun montajı çok iyi olacak lan. Ama ruh halime bağlı. Allah spin yedim ha.
Başka bir şey yediğini görmedim zaten.
<laughs>
Memo abi soldan çık.
Gerçi benim
Soldan çık abi.
Memo abi niye?
Anam be yola bak. Oha.
Bak şimdi Memo abi birazdan yarış İzle.
Düştüm sana.
İzle bak yarış olacak birazdan. İzle.
Memo abi ileriden
Bak hayır abi. Serkan geç abim sen önüme.
gel abi gel gel gel. Gel abi.
Dur lan ya da geçme dur ben.
Abi ileriden sağa dön sağa dön sağa dön sağa dön. Aynen öyle sağa dön.
U çek diyecek yine.
Aynen öyle.
Bak bir güzel U çekeceğim bak izle.
Oğlum ne güzel dönüyorsun da ben.
Uf roket.
Oğlum kasıyor ya.
Oğlum 30 FPS indi lan, ne oluyor?
Benimki de lan 40 FPS ile video çekiyorum şu an.
Ya ben 3'te
Benimki 10 16 lan benim FPS'im, Allah'tan korkun ya.
ben 120 ile gidiyorum. Bir şey diyor mu? 120 FPS.
Adam gidiyor. Adamın MSI GTX 960'ı var. Geliyor LFS oynuyor burada ya.
Kabin 270.
Kardeş niye ağlatıyorsun ki bizi şimdi şurada?
Yo, kendi adına konuştum tamam.
Lan tamponu düşürdün. Seko ne yapıyorsun amına koyayım Seko.
Memo abi.
<laughs> Uçtu.
Aa araba. Dur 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 kalma. Heh, kalmadı. Kimin arabası ya?
Oğlum çok kasıyor ya.
Dur Memo abinin üstünden uçacağım.
Memo abi milleti satışalım mı abi? Diyeceğim de hiç kimse yok ki serverda.
Oo Memo abi.
Memo abinin üstünden uçtum.
Bak uçuyorum uçuyorum. Kanki uçuyorum. Asım. Kafana geldi mi kanki?
Gel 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 gel. Yok la.
Oğlum çok güzel gidiyor lan araba.
Ey ya kıs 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 kıs. Bu arada şundan millete söyleyek. Babama dedim ki, baba dedim, video çekeceğim. Anahtarı kapının dışarıya koyayım mı? Videoda sesiniz çıkmasın dedim. Belki çıkabilir.
<clears throat>
Adam ne dese beğeniniz. Bakın diyorum ki videoda sesin çıkmasın diyor.
Amına koyayım seni. Amına koyayım.
Oha.
Amına koyayım seni.
Şurada bir şey anlatıyorum. Niye sözümü kesiyorsunuz? Oh bebe engel ban.
Yalçın Style. 2011.
2012. Babama diyorum ki baba diyorum bak gelirsen diyorum videoda diyorum sesin çıkmasın diyorum.
Memo abi
Adam diyor ki tamam oğlum o zaman gelince zile basarım diyor.
Oğlum
Memo abi gel şu drift piste gelelim abi soldan.
bak sakın küfür ettirmeyin ha.
Roket.
Ya siker bak.
<laughs>
Ya Serkan şunu at banla ya. Ben
Memo abi gel drift piste girelim gel.
Bu da Memo abi ya.
Gel abi.
adama küfür ettirmeyin diyorum.
Gel abi gel.
Bu setup'u da yapan nasıl yapmış? Fren tutmuyor amına koyayım.
Geç abi önüme.
Arkadaşlar bundan sonraki gelecek araç modunda siz seçin.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Geç.
Kalitelisini bulabilirsem yaparız videoyu, çekeriz. Aşağıya yorum olarak yazın.
<laughs>
Hadi abi.
Serkan neredesin?
Geldim.
Apex farkı bu bebeğim, ver yanı.
Abi farkı bebeğim.
Hadi Memo abi twin.
Bir an mermer abi dedin anladım lan. Serkan ne yapıyorsun?
Ya anlıyorum.
Serkan Asım.
He.
Kanka.
Asım.
Efendim.
Ne yapıyorsun la?
<laughs> Oğlum ya Hatice teyzem benim.
Bak kastı ananı
Anca spin yiyin anca dökülüyorsunuz ya, benim gibi pro olun biraz.
ya ha.
Brrr, ey ya kıs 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 kıs.
Apsme zarhoş akiri kome. Tu amına koydum.
Ey ya kıs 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 kıs. Okulda bizim arkadaşa diyorum ki roket diyorum, deliriyor, cırnaklıyor beni.
Cırnak.
Asım sağdan gitti, biz sola dönelim.
Tamam. Cırnaklıyor.
Öyle olsun abi ya. Yarış terk bırak. Engel bay bay. Hadi görüşürüz.
Ananı sikeyim, benzin
Neredesiniz lan?
Geldim abi.
bitti lan. Abi benzin bitti amına koyayım. <laughs> Biri beni itsin.
Ay.
Hayır gitmeyin, bırakın gebersin orada.
<laughs> Allah çarpsın benzin bitti. Memo abi beni benzinliğe kadar itsene. <laughs> Allah çarpsın araba tıkandı.
Ve biz gidelim, kalsın burada hadi.
Aklıma Mevo geldi la. Laveydi.
<laughs> Hatırlıyor musun? Skype'te bir çocuk deli etmişti bunu.
<laughs>
Ağzı.
<laughs>
Buna dedi ki <laughs> Memo abi. Memo'ya dediler ki şey dedi, oğlanın biri geldi.
Hı.
Şey dedi, Mevlüt dedi. Efendim dedi. Senin saçların ucu dedi sarı mı dedi. Yok beyaz dedi. Babam boyattığına bir şey dedi mi dedi. Yok dedi. Ben olsam ağzına sıçardım dedi. <laughs> Fıçındırdı, bağırıyor. <laughs> Adresini ver lan diyor.
Bu komik mi yani?
<laughs>
Lan diye bağırıyor amına koyayım.
Ağlıyorum ben abim.
Tamam Mahmut.
Araba.
Mahmut. Geldiği zaman söyle 3'ten 2'ye 3'ten 1'e kadar sayacağım kanka.
Abi otele doğru gelin ya, tek kaldım amına.
Mahmut inşallah Mahmut gelir mi kanki?
Kadanızı alayım, lastik kalmadı.
İnşallah gelir ya.
Ney?
Arkamda kim var?
3 2 1 ben.
Ha <laughs> lan Seko.
Mahmut. Kanki gelirse söyle, tamam mı?
Yok oğlum lan, o kadar da şey yapmıyor, kabartmıyor.
Hayır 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 gelsin bak. Mahmut dayak gelsin bak harbiden.
Seko senden gelsin.
Kanka yok ki.
<laughs>
Oğlum neredesiniz siz ya? Salak mısınız? Salak gibi gülüyorsunuz ya.
Abi ben otelin oradayım.
Otele gidelim hadi, otele gidelim.
<laughs>
Hadi Memo abi gidelim.
Otelde polka falan atalım ya.
Ya ne polkası ya, ne polkası.
Arabayı tutabilirsen atarık.
Memo.
Araba 4'e kadar aralıksız saydırıyor, kadan alayım.
Söyleyeyim de yine bitmesin.
<laughs> Adam usta benim de benzin bitmesin.
<laughs> Anam Memo abi.
M3 abi akıyor.
Vallahi bak abi sola gittin sağına geçtim. Pink'ten dolayı olmuş. Kusura bakma. Videoda görürsün.
Şarkı açayım mı lan size?
Hayır.
Aç abi. Şaka şaka açma.
Hayır, telif yerim.
Oğlum
Telif yerim.
<laughs> Mahmut benim kafaya bak Allah'ını seversen. Shift yap kafama bak. <laughs> Bukta kaldı araba titriyor amına koyayım.
Bende bir şey yok.
Serkan arkamdan gel, şunlara bir kiss atayım da onun videosunu çek.
Hadi abi.
Bende bir şey yok.
Oo, hafif geçti. Hafif. Abi sana ben de bir kiss atayım diyecektim. Kafama geldi.
Memo abi nerede ki?
Al işte. Al amına. Al amına koyayım.
Ben anlamadım.
Abi ya.
Oğlum şu çocuk, bir dakika pit gelin, şu çocuk size beni videoya alın diyordu değil mi?
Memo abi şart gitti.
Alın lan,
Evet.
Ha.
etrafında dönün. Alın videoya. Dur.
Al Serhat al. Al etrafında dönüyor Serhat.
Aldık seni videoya da çok kasıyor oğlum, bekleyin durun amına koyayım.
Memo abi bir çarptım. Şeye de sürücünün bir tanesi çarptı orada yarıştan.
Mahmut ne yapıyorsun?
İyi.
Dur dur yazayım mı?
Ünlü oldu ne sallayacağım.
Hadi polka polka Mahmut.
Serkan gel biz gidelim ya gel.
Gidelim abi.
Hadi slow takılalım.
<laughs> YouTube yazıyor.
Hattiktir çocuk geldi amına koyayım.
Bir de Memo abi burada değil ki oğlum.
Ana Shino XP. Hassiktir. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Nerelerdesin?
Ah.
<laughs> Doğrusun oğlum, bu ne hal?
Video bir <laughs> video baskını yedik.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ya donuyorum Lan ne yapayım?
Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Lan avradım olsun gelime bir de donuyorum ama.
Şinasi seni ünlü edeyim mi? Edeyim mi? Gençler kamera açsam benim amcamın onu çeker misiniz?
Çekeriz abi.
Olur.
Çekebilirsek çekeriz abi.
Abi çek sağ.
Tamam şimdi kamera açıyorum. Çektim sağ.
Çek çektik biz de abi.
Skype geç, Skype geç.
Şu an alt tab çektim abi, evet.
Tamam kamerayı
Ben de.
Çektik biz de abi.
Skype geç, Skype geç.
Şu an alt tab çektim abi, evet.
Tamam kamerayı kamerayı açıyorum.
Ben de. Şu an. Evet.
Dur.
Karanlık abi.
Memo abi karanlık.
Hah geldi.
Geldi mi kamera?
Evet.
Geldi abi.
Aynen.
Geldi mi?
Evet, parlament.
Aynen.
Geldi abi.
Parlament.
Bu benim amcamın oğlu.
Ya donuyor avradım.
<laughs> Roket.
Rocky.
<laughs> Saçlar şekil yani.
Oksijenli su power.
Bunu.
Nasıl?
Bir şey aldım.
Seni dolduruyor musun?
LFS ne araç tanıtımı bıraktık.
<laughs> Memo abi nasılsın, iyi misin ya? Hayat nasıl gidiyor abi?
Ha.
Memo abi kendini göster.
Avradın köşesine koyarken de çek.
Memo abi ortam yapalım ya.
Nedir?
Memo abi kendini göster.
Bak ben de.
<laughs>
Memo abi kendini göstersene.
Neden?
Kendini göstersene de çekeyim.
Neden?
Senin ünlü yapayım abi hadi.
Hı? Ya tamam. Hadi oyuna gelin de.
Siz devam edin, ben geliyorum hemen bir saniye.
Hadi oyuna gelin.
Kamera.
Hadi.
Ya tamam. Hadi oyuna gelin de.
Devam edin, ben geliyorum hemen bir saniye.
Hadi oyuna gelin. Memo abinin etrafında durun da videoyu bitirelim.
Abi. Aynen abi gel bitirelim direkt ondan sonra.
Bekleyin bekleyin, geliyorum bir dakika, bekleyin, durun bitirmeyin.
Tamam.
Memo abi nasıl? Adam nasıl rahat davranıyor ya. Abi çok iyi.
Oğlum çok iyi. Çok iyi.
Gençler sayın 3'ten 2'ye 1, 3'ten 1'e kadar hızlı hızlı hızlı.
3, 2, 1.
Abone olun.
Ya. Ben de şey bekliyorum.
<laughs> Yo onu söyleme şimdi. Memo abi bizi tokatlar Allah çarpsın.
Ay. İnşallah gözükmüştür oralar ya.
Gözüktü kanki bende de.
Oo, etraf duman altı roket.
Right.
Oğlum 5 vitese kadar 3 pedala çıktı lan Allah çarpsın.
Hah geldi, hadi bitiriyoruz. Seko ne yapıyorsun? Oyun kastı 20 FPS alıyor.
Siz kamera mı aç? Hadi hepiniz kamera açın.
Kameram yok. Olsa facecam'le video çekerim.
Benim kameram yok Allah çarpsın.
Yalanınız.
Abi laptopta ya.
Telefona geçer açarım ama.
Asım lastik yapma. Oyunum kasıyor.
Şimdi size kendimi gösterirsem bana ne vereceksiniz?
Abi.
Çatal bıçak seti.
Yürüyen uçak.
Hayır.
O uçak kim amına?
Ya hadi videoyu bitirek, boyut bana giriyor.
Aynen abi bu video yüklenmez ki.
<laughs>
Evet değerli dostlar, bizi izlediğiniz ve katlandığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ama ben bitireceğim kanki, ben bitireceğim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Öptüm say gömdüm bayağı eyvallah.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Bye bye.